Gerçekten de çok tempolu, yoğun bir maç oldu aslında. 4-2 kazandı Adana Demirspor eksiklerine rağmen. 8 Belhanda, 17 Mbaye Niang, 59 Emre Akbaba, 75 Yusuf Erdoğan 4-0 öne fırladı Adana Demirspor. 30'da bir kaleci değişikliği oldu Beşiktaş'ta. Ersin Destanoğlu Mert Günok yerine oyuna girdi. 79 Abubakar, 89 Milot Rashica. Beşiktaş durumu 4-2'ye getirdi ama yetmedi. Adana Demirspor eksiklerine rağmen Beşiktaş'ı 4-2 mağlup etmeyi başardı. Hocam Adana Demirspor bu sezon kötü gol atmıyor. Yani ben konferans liginde de birçok maçını anlattım, izledik, yayınladık biz de. Kaliteli ayakları da var. Bu maçta da yine ceza sahası dışından etkili vuruşlar, yine şık golleri vardı Adana Demirspor.
Hı, evet.
4-2'lik bir galibiyet. Yani sizin ilk cümleniz ne olur hocam? Ya kaliteli bir takım Adana Demirspor o kadar eksiğe rağmen.
Benim ilk, şimdi ben olaya burada mesela Başakşehir, mesela Fenerbahçe Başakşehir maçında Başakşehir açısından bakmadık. Yani ne dedik? Fenerbahçe çok iyi olduğu için Başakşehir kötü gözüktü. Ama şunu da söyledik. Yani ligde bazı takımlarla bazı takımların arasında bir dengesizlik var. Yani bu aşikar. Mesela İstanbulspor Galatasaray oynadığında da bu gözüktü.
Doğru.
Bugün Başakşehir'de de gözüktü ama bu takımların arasında, yani o dengesizlikteki olumsuzluğun arasında işte zaten Trabzon bir büyük takımımız, Adana Demirspor gibi takımlarımız yer almaz. Yani o dengesizliği az çok sayısal anlamda daha farklı yöne çeken bir takım hüviyetinde. Şimdi dolayısıyla Adana Demirspor'da 10 tane oyuncu eksik. Yedek kalecilerin biri 2008'li, biri 2005'li. 15 yaşında yedek kalecisi. Yani bir ara Vedat sakatlandı. Hani acaba dedik o 15 yaşındaki mi, 16 yaşındaki, 17 yaşındaki mi girer diye düşünüldü.
Doğru.
Bu kadar eksik varken kadrosuna bakıyoruz. Kadrosundaki futbolcuların kalitesine bakıyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Yani bugün nasıl Başakşehir'i kötü gösteren Fenerbahçe'nin iyi oynuyorsa dün gerçekten kısmen de olsa bu bir yani maçın genelinin anlamı değil ama kısmen de olsa kötü bir Beşiktaş'ın varlığı Adana Demirspor'u iyi gösterdi. Zaten iyi bir takımı daha iyi gösterdi. Ama bundaki etkenlerden biri de Beşiktaş'ın kötü olmasıydı. Şöyle söyleyeyim. Bugün ve dünkü şampiyonluğa oynayan iki takımın hırs, mücadele ve azmi siyahla beyaz gibiydi.
Yani bir Fenerbahçe'ye bakıyorsun, şimdi bir Beşiktaş'a bakıyorsun. O saha içerisindeki hırs, mücadele, hani taraftar gerçekten artık yani bu sonuç önemli ama bunu görmek istiyor. Bugünkü taraftar Fenerbahçe'de bunu gördü. Ama Beşiktaş taraftarı skordan bağımsız bunu göremediği için veryansın ediyor. Ve bugün nasıl Fenerbahçe'nin orta sahasının katkısını golde ve forvetlere maç içerisindeki rolünü dile getiriyorsak bir o kadar Beşiktaş'ın orta sahası da bu konuda eksik. Olumsuz. Dolayısıyla hem Trabzonspor'dan 3 yiyen, Kulüp Brugge'deki maçta gerçekten iyi oynamadığı aşikar olan ve Adana Demirspor'dan 4 yiyen Beşiktaş'ın acil önlemler alması gerekiyor. Eğer bu yarışta varım derse. Yoksa bir de önünde Afrika Kupası gibi 4-5 maçlık bir süreç var ki kendisi için büyük bir handikap. Yani erken bir havlu atması tam diyemeyiz ama içten bile değil bu şekilde giderse.
Yani Beşiktaş'ın bir kadro zafiyeti yaşadığını düşünüyorsunuz hocam.
Kesinlikle. Ve yani kadro zaafından ziyade hani şöyle söyleyeyim, hani o inanç dediğimiz şey var ya, yani bir şeyler eksik. Kalite anlamında zafiyet yok Beşiktaş'ta yani. Kaliteli ayaklar mevcut. O yani o kaliteli futbolcunun ayakların inancında, isteğinde hani şampiyonluk kelimesine kafa olarak çok uzaktalar gibi gözüküyor.
Hocam biraz bu maç sonundaki görüntüye de yansıdı. Hani sizin vurguladığınız bu nokta işte Şenol Hoca'nın, Salih Uçan'ın işte orada rakibiyle diyaloğ esnasında, daha doğrusu rakibi değil, orada eski bir tanıdığıyla diyaloğ esnasında onu soyunma odasına gönderme refleksi.
Buca Spor'dan bir tanıdığıyla yani şimdi şöyle biz görüntüye göre konuşuyoruz.
Tabii.
Yani görüntüde aslında hani bir başarı, tebrik etmekten ziyade yani geçmişi bir yad ederek sarılmak galiba Salih'in oradaki amacıydı.
Evet.
İşte Şenol Hoca orada ne anladı, ne düşündü, kendisi açısından ne gördü? Şimdi farklı bir şey belki de. Veya bunu görerek mi yaptı onu tam bilmiyoruz ama hani o hareket görüntülere o şekilde yansıdığında bizlere biraz tuhaf kaçtı yani açıkçası.
Biraz oyuncuların herhalde isyan etmesine veya o şampiyonluğa olan inanç...
Belki şimdi Şenol Hoca tarafından da bir dinlemek lazım. O anda niye bunu yaptın diye hani sorduğunda onun da kendince bir açıklaması vardır. Doğru veya değil. Bir nedeni var ama onu yaparken. Ha, bunu bir dinlemek, bir duymak lazım. Ama şunu da söyleyeyim. Yani biz sadece O görüntüyü gördüğümüzde bir tuhaf diyoruz yani. Hani neden yaptı diyoruz. Ama bir de Şenol Hoca'yı bir dinlemek lazım. Bir nedeni vardır kendince.
Ben sana Aboubakar da Nani ile bir sohbet içerisindeydi. Orada da hani yine bunlar konuşulduğu için söylüyorum. Doğru ya da yanlış değil. Orada da işte hani bir kahkahalı, eğlenceli bir tavrı. O da hani 4-2 yenilmiş Beşiktaş. Yani bunları şundan dolayı diyorum. Hani bir şampiyonluğa erken havlu atma durumu oldu Beşiktaş tarafında en azından.
Yok. Ya hocam biz bazen sevgili Müjdat şöyle yapıyoruz. Gelen yabancıların futbola kültürel bakışlarını kendi hissiyatımızla değerlendiriyoruz. Evet. Kendi beklentilerimizle, kendi gelenek göreneklerimizle. Yani Türk futbolcusunun futbolcusundan beklediğimiz mutluluk, üzüntü, galibiyet, mağlubiyetteki reaksiyonlarının aynısını Avrupalı'dan bekliyoruz. Veya Afrikalı'dan bekliyoruz. Veya Avrupa görmüş futbolcudan bekliyoruz. Yani şimdi kültürel anlamda yaşadıkları itibariyle, futbol oynadıkları coğrafya itibariyle özdeşleştiremezsin bunu. Yani senin Türk futbolcun biliyor, ben bunu yaparsam diyor, taraftarımdan tepki görürüm diyor. Takımım 2-0 mağlupken kulübede oturursam, hani bir şeye gülersem, tebessüm edersem ve kamera o anda beni çekerse ne olabileceğini biliyor. Çünkü tanıyor burayı, bu çehreyi. Şimdi yurt dışında oynamış, farklı kültürleri görmüş, farklı coğrafyada bunları yaşamış futbolcu bunu tahayyül etmiyor ki. Ama biz kamuoyu ve taraftar olarak hani beklentimizi Türk futbolcularından beklediğimiz gibi onlardan da bekliyoruz. Yani 4 tane gol yemişsin, ağlayarak içeri gir işte kardeşim. Ya adam böyle bir şey bilmiyor ki.
Ozan Tufan daha yeni bir röportajında bu konuyu vurgulamıştı hocam. İşte orada İngiltere'de Championship'te kaybettiğimiz zaman soyunma odası çok rahat. O maç orada bitiyor bizim için. Bir sonraki maça odaklanıyoruz. Hani o farklı kültürü aslında o da orada vurguladı mesela.
Ya tabii yani Nihat Kahveci Villarreal'de oynarken zaten Villarreal'in nüfusu o zaman, yani söylediği röportajında nüfusu stadı dolduran sayı kadar nüfusu var o bölgenin. Ya diyor biz mağlup oluyorduk diyor veya galip geliyorduk diyor. Maçtan sonra Villarreal'de gezerken o bölgede diyor ya aynı insanlar tribündeydi diyor. Ya bir tanesi dönüp de ne galibiyette ne mağlubiyette diyor, herhangi olumlu ve olumsuz bir şey söyleyemiyordu bize diyor yani. Bizi yok sayıyorlardı, görmüyorlardı diyor. Biz orada dolaşırken maçtan sonra diyor. Ya orada bitiyor her şey diyordu.
Yani bu çok enteresandır. Yani ben mesela seni burada destekleyeceğim veya protesto edeceğim, eleştireceğim. Ama maç bittikten sonra seni hani stadın çevresinde dolaşırken göreceğim bir kafede, bir yerde. Hiç oralı olmuyor diyordu taraftar diyor. Bu önemli bir nokta işte. Yani coğrafya, kültür.
Dediğiniz gibi yani orada Aboubakar'ın Nani ile olan sohbeti artık o maç geride kaldı. Hayata dair bir paylaşım aslında. Ama tabii dışarıdan öyle algılanmıyor.
Bu işte şey var. Yani yansıma bu. Yansıma. Hani beklentilerimiz bu.